Anne İşleri YouTube örgü kanalımdan hepinize sevgi selamlar. Yine çok kolay, çok güzel bir modelle beraberiz. Hem model olarak kullanabileceğiniz gibi lastik olarak da kullanabilirsiniz. Bağlamalı lastik diye geçiyor adı. Daha önceki kanalımda çalışmamıştım. İlk defa çalışacağım. Birçok yerde kullanabileceğiniz güzel bir model. Anne hırkasında da lastik olarak kullanmıştım. Onun da anlatımı olsun diye şimdi hemen sizlerle anlatmaya başlıyorum. İpimiz Alize Angora iki kat. Şişimiz üç buçuk numara. Bir parça ip atalım şöyle. Klasik başlama tekniği kullanıyorum burada. Birçok yöntem var ama basit e, örgü anlatımlarımda genelde bu yöntemi kullanıyorum. Kolay bir de. Bu lastiği yaparken arkadaşlar tek sayı, yani yirmi dokuz, otuz dokuz, kırk dokuz gibi. Çünkü başlarda iki başta da yapacağınız işlerin iki başında aynı olması, yani iki ters ilmekle bu başta da sonda da olması gerekiyor. Daha güzel bir görüntü elde ediyorsunuz kenarlarda ve e, uyguladığınız her yerde de daha güzel olacak. Şimdi şöyle otuz bir ilmek attım. Burada bir ters bir düz yapıyoruz. Burası örgünün tersi olacak. Şu taraf düz olacak. Bakın ilmeklere başladıktan sonra o nedenle ilk ilmeğimizi düz örüyoruz bakın. Ki örgünün düz yönünde ters görünsün. Şöyle düz ördüm. Örerek başladım. Ters, düz, ters, düz, ters, düz, ters. Bu şekilde yapalım. Şöyle başa geldik ve şöyle ters ve düzden bitiriyoruz. Düzle başladık, düzle bitirdik. Örgünün düz yönünde ise tersle başlayıp tersle bitmiş oluyor bakın. Burada ters, burada ters. Şimdi hemen modeli koymaya başlıyoruz. Ters ilmeğimi aldım. Bu ters ilmek. Düz, ters, düz. Bakın üç ilmek arasında düz, ters, düz olaraktan örüyoruz. Düz, ters ve düz. Şimdi bu üç ilmeğe şişimizi aktarıyoruz. İpimizi önden arkaya atıyoruz. Ve ilmekleri tekrar şişimize alıyoruz. Arada bir tane ters olacak. Tersi örüyoruz. bir, iki, üç. Bakın şu üç ilmek önemli olan. Düz, ters, düz. İpi öne alıyoruz. İlmekleri aktarıyorum. Ve ipi alıp arka tarafa doğru atıyoruz. Tekrar ilmeklerimizi şişimize aktarıyoruz. Ve bir tane tersimiz var burada. Onu örüyoruz.
Düz, ters ve düz. İpi aldık. İlmekleri aktarıyoruz. İpi önden arkaya doğru atarak ilmekleri aktarıyoruz. Bir tane ters örüyoruz burada. Düz, ters, düz. Yine ilmekleri aktarıyorum. üç ilmeğe bakın, düz, ters, düz olan ilmeği aktarıyoruz. Ters bu arada ters, bir tane ters hep arada gidecek. Bu da bir sonraki üçlünün ortasına gelecek. Şimdi bunu aldık, aktardık. İlmekleri aktarıyorum. Bir tane ters örüyorum. Düz, ters, düz. İpi öne aldım. üç ilmeğe şişe aktarıyorum. İpimizi önden arkaya atıyoruz ve üç ilmeğe tekrar şişimizi alıyoruz. Bir tane ters, düz, ters ve düz. Yine ipimizi öne alıyoruz ve ilmekleri aktarıp üzerinden atıyoruz. Tekrar şişimizi alıyoruz ve bir ters örüyoruz. Düz, ters ve düz. Yine aynı işlemleri yapıyorum. Bir tane düz. Bakın bir düz bir ters kaldı. Birinde böyle gelecek, birinde bundan bunu da örmüş olacağız. Şimdi bir düz örüyorum, bir ters örüyorum ve dönüyorum. Örgünün tersinde ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Yani bir ters, bir düz ilmeklerimizi lastik şeklinde örüyoruz. Örgünün düz yönündeyiz. Şimdi burada ne yaptık? Bir düz, bir ters, bir düz ve üzerine ip attık, bağladık. Şimdi bunları normal örüyoruz. Bakın ters aldık, düz, ters ve düz ördük. Bu ilmekleri örüyoruz. Şimdi şu bir tane ters örmüştük ya arada. Bu ters ilmek ortada olacak şekilde şu düz ve şu düz. Bakın üçü bağlanacak. Ters örüyorum, düz ördüm. Yani iki, dört, altı ilmek örmüş oluyoruz. Bu son ördüğümüz üç ilmeğe düz, ters, düz ilmeğe ipi öne alıyorum. İlmekleri aktarıyorum. üç ilmeğe ve üzerinden ipimizi atıyoruz. Tekrar şişimizi alıyoruz ve bir önceki örmüş olduğumuz ters ilmeği örüyoruz. Ters ördükten sonra düz, ters, düz. Bakın şu düz, şu düz ve bir önceki sıradaki tersimiz ortada kalacak şekilde örüyoruz. Düz, ters, düz. Bu üç düz önemli. Hemen şişimizi aktarıyoruz. İpi öne alıyorum.
Bağlama işlemini yapmış oluyoruz gördüğünüz gibi. Bir tane ters. Bu üçü yine örülüyor. Bir ters, bir düz. Yani bir düz, bir ters, bir düz ördük. Şimdi şişimizi aktarıyoruz. Aktarma işlemi aynı. İpi atma işlemi de aynı. Sadece ilmeklerin yeri değişiyor burada. Bir ters, bir düz, bir ters ve bir düz. Yine şişimize üç ilmeği alıyoruz. Aktarıyoruz. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Evet, sona geldik. Bakın sonda demin bağlama yapmamıştık ya, tam oradayız şu anda. Bir ters, bir düz yapıyoruz ve bakın bu sonda da bu üçünü bağlayacağız. Hemen ilmeklerimi aktarıyorum. Bunu üzerinden atıyorum. Bağladık ve sonda ters ilmeğimizi ördük. Şimdiden bile model belli oldu gördüğünüz gibi. Şimdi örgünün tersini örüyoruz. Bir ters bir düz olarak. Örgünün düz yönünde yine bir önceki sırada yaptığımızın aynısını yapıyoruz. İlk başta yaptığımızın bakın. Yine buraya ilk üç ilmek bağlanacak. Bir sonraki sırada da o üç ilmek kalıyor. Sonraki üç ilmek bağlanıyor. Bu bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Düz, ters ve düz. Bakın. Üçünü bir bağlama yapmak için aktarıyoruz. İpi üzerinden atıyoruz ve bağlama işlemini yaptık. Aradaki yine bir ters örülüyor. Bir düz, bir ters ve bir düz. Çevirdik. Üzerinden atıyoruz ve örüyoruz. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Unutmuyoruz. Sadece bu ters arada kalıyor. Bu üçünü yapıyoruz. Bir sonraki sırada da çünkü bunlar iki düzün arasındaki bu tersle birlikte örülecek. Şimdi bunları aktarıyorum. Bir ters, bir düz, bir ters ve bir düz. Tarıyoruz.
Sona geldik. Sondaki ilmeklerimizde ters, düz ve ters örüyoruz. Örgünün tersini örüp geliyoruz. Örgünün düz yönündeyiz. Gördünüz mü? Çok tatlı, çok güzel oldu. Birinci sırada şunu yaptık. İkinci sırada bunu yaptık. Üçüncü sırada yine aşağıdakinin aynısını yaptık. Şimdi de bunun aynısını yapıyoruz. Yani bir, iki, üç, dört, beş ve altı ilmek örüyoruz. üç ilmeği zaten belli oluyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bunlar bağladıklarımız şu aradaki tersten uzunca duruyor. Zaten beni bağlayın diyor. Hemen onları biz bir bağlayalım. Ters, düz, ters ve düz. Yine gördüğünüz gibi bağlanacak yer çok belli oluyor. Onları bağlıyoruz. Her seferinde ilmeklerin sadece yeri değişiyor arkadaşlar. Ters örüp geldikten sonra da ne yapıyoruz? Bakın buradaki düz, ters, düz. Bunlar bağlanıyor. Şunlar bağlanıyor. Arada bir ters oluyor. Bu bu şekilde devam ediyor. Ben birazcık böleyim şöyle bir görünsün. Bakalım ve videomuzu bitirelim. Evet, şöyle bir göstereyim ve videoma son vereyim diyorum. Harika oldu gördüğünüz gibi, muhteşem bir çalışma. İsterseniz bundan harika atkı bereler yapabilirsiniz. Lastik olarak kullanabilirsiniz veyahut sadece bu örnekten detaylar koyarak güzel kazaklar, bluzlar örebilirsiniz. Bugünlük de benden bu kadar. Beni Anne İşleri Instagram sayfamdan, Sevgi Akbaş Instagram sayfamdan ve YouTube kanalımdan takip etmeyi, abone olup beğenip yorum yazmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Daha güzel modellerde buluşmak üzere. Hoşça kalın.